911 buyurun.
Yardım edin. Lütfen yardım lazım.
Hanımefendi, hanımefendi.
Ebeveynlerim nerede bilmiyorum.
Hanımefendi, sakin olun lütfen. Neler oluyor?
Birileri evimize girdi ve tüm parayı çaldılar.
Tamam, tamam. Lütfen sakin olun.
Ebeveynlerimin alt katta bağırdığını duyabiliyorum.
Hanımefendi, hanımefendi, tamam.
Lütfen yardım gönderin.
Hanımefendi.
Sonra iki silah sesi duydum. Annem çığlık attı. Ona seslendim. Birkaç silah sesi daha geldi.
Acele etme. Acele etme.
İşlenen bir şiddet suçu vardı. Big Pan adındaki kadın ölmüştü ve başından yaralar almış olan Hank Pan vardı. Bu daha önce görmediğimiz bir vakaydı.
Hayal bile edemeyeceğim bir durum söz konusuydu.
Cevaplanandan daha çok soru var.
Tek duyduğum babamın sokakta bağırmasıydı. Ona sesleniyordum ama cevap vermedi. Beni duymadı mı bilmiyorum ama bir türlü cevap vermedi.
Kısa sürede hiç kimsenin beklemediği bir şeye dönüştü. Çok şaşırdım.
Jennifer, olduğun yerde kalmanı istiyorum. Jennifer? Jennifer?